Merhabalar arkadaşlar. Ben Serap. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar 31 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcuyla başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta 31 Ağustos haftasında sizleri nasıl enerjiler bekliyormuş. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, 31 Ağustos haftasında geçmişten gelen arkadaşlar, içinde bulunduğunuz geçmişten gelen bir yorgunlukla başlayacaksınız haftaya. Bununla ilgili böyle bir savaştan çıkmışlık, bir yorgunluk, yoğun bir şekilde verilmiş olan bir mücadele söz konusu burada. Bunun dışında kendinizi dinlendirmek isteyeceksiniz. Bir kişiden hediye alabilirsiniz sevgili Koç burçları bu hafta. Bu ille de bir sevgili babında ya da hayatınıza dahil olmuş birisi babında değil de bir tanıdığınızdan da olabilir, bir ailenizden birisinden de olabilir. Bir hediyeleşme ile şu yorgunluğunuza biraz mutluluk katacak bir durum yaşayacağınız görünüyor. Bunun dışında da sevgili arkadaşlar, tabii ki beklentiniz olan bazı durumlar da söz konusu. Bir beklediğiniz insan size karşı bir eylemde, size karşı bir irtibat isteğinde bulunabilir olarak görünüyor bu hafta sizler için. Ama güzel, sevgi dolu bir hafta görünüyor. Çünkü sizin de seviyorum ve yan yana gelsem sanki bu benim dinlenmeme daha da yardımcı olacak dediğiniz bir durum söz konusu, bir şahıs söz konusu arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri nasılmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişide sizden bir beklenti var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü burada bir kalp kırıklığı var. Ve bu kalp kırıklığının yanı sıra size karşı çekilmiş bir kılıç var arkadaşlar. Bir soğuk enerji, bir mesafe koyma araya. Aklınızdaki kişi kendisini bir tarafa çekmiş ve sizi sadece bekliyor olarak görünüyor. Yani sen gelmezsen ben adım atamam dediğini görüyorum. O zaman sizin burada beklemiş olduğunuz bu eylem, bu durum sizden karşı tarafa gidecek ya da gitmesi gerekiyor. Artık hikayenize göre bu kısmı siz değerlendirin. Çünkü aklınızdaki kişinin kalbini kırık olarak gösterdi kartlar. Onun size karşı bir kırıklığı var ve sizin de seviyorum, bir araya gelmeliyim dediğiniz bir durum var. Bakalım enerji kartlarımız bu durumu nasıl özetler bize?
Arkadaşlar sizin içinden çıktığınız ya da çıkmaya çalıştığınız durumdan dolayı kendinizi şifalandırmanız gerekiyor. Kendinizi şifalandıracağınız bir hafta olarak görünüyor bu hafta sizler için. Ve tabii ki aklınızdaki, yüreğinizdeki o sizden beklentisi olan kişiyi de sevgili arkadaşlar gönlünü alacaksınız olarak gösteriyor kartlar. Aklınızdaki kişi de böyle iki ileri bir geri gidip gelen bir enerjiye sahip ve bu enerjinin içinde de fırtına uyarısı da veriyor. Burada yumuşak sevgi dolu bir güzel bir enerji de veriyor. Bunun hangisine daha çabuk kavuşacağınız bir nevi size bağlı. Çünkü eylemde biraz acele etmeniz gerekiyor ya da kırdığınız gönlü almakta biraz acele etmeniz gerekiyor. Burada çünkü karşı tarafın kesin ve keskin bir kararı var. Eğer ki sizden ona ilişkiyi şifalandırma adına ya da onunla irtibata geçmek adına sizden ona bir adım gitmezse sevgili arkadaşlar, karşı taraftan size karşı bir hareket, bir eylem olmayacak. Ama sizden ona bir adım olursa işte o zaman gerçekten ilişkinizi kurtaracağınızı gösteriyor kartlar. Peki sizler adına ben ne yapmalıyım diye bir de kartlarımızdan soralım. Bakalım kartlar size nasıl tavsiyede bulunacak. Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size şu tavsiyede bulunuyor. Hani sen de küsen bir taraf olma. Şimdi sen ondan beklersen, o da senden beklerse o zaman ne ondan bir eylem gerçekleşir ne senden. Eylemini yap, gerçekleştir, ilişkini kurtar ve bunu karşı tarafın seni beklediğini bil diyor kartlarınız size. Ve sevgili arkadaşlar siz bir anlaşmaya da varacaksınız. Hani oturup konuşup da bir anlaşma babında konuşacağınız bazı durumlar var. Sizin karşı tarafa seviyorum ama böyle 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 olması gerekiyor diyerek anlaşma babında bir konuşma isteği var sizde. Ve kartlarınız size ben ne yapmalıyım kısmında diyor ki bunu yap, bunu gerçekleştir. Gerçekleştir ki ilişkin daha da netleşsin, daha da düze çıksın ki sen de rahat bir nefes alasın diyor. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımız Koç burcu için bu hafta neler söyleyecek? Arkadaşlar işlerinizde bir güzellik, bir kımıldama var. Bazı durumlarda, bazı konularda tahmin yürüteceksiniz bu hafta. Ve bu tahminleriniz doğru çıkacak. Tahminlerinizin doğru çıktığına siz de şahit olacaksınız. Ve bunun dışında da tahminlerinizin doğru çıkması ve sizin netleştirdiğiniz bir şekilde iş konusunda attığınız emin adımlar Keskin adımlar sizi zafere doğru götürecek sevgili arkadaşlar. Ve bu hafta iş yönünde, maddiyat yönünde sizi mutlu edecek, en azından önümü görebiliyorum diyeceğiniz bir hafta olacağını gösteriyor kartlarınız. Peki bakalım Koç burcu için meleklerimiz neler söyleyecek? Özellikle mavi destemizden seçerek başlayayım. Ve tabii ki aşk kartı. Evet. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, 31 Ağustos haftasında İmparator kartımız size diyor ki organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Yani sizin liderliğe adım adım, emin adımlarla dediğim gibi ilerleyeceğiniz bir hafta görünüyor sevgili arkadaşlar. Ve melek mesajımız diyor ki yaşam seni harika ve sevgi dolu bir aile ile kutsuyor. Şimdi senin için ufukta büyük mutluluk ve duygusal doyum gözüküyor. Sevdiklerinle olan ahengin sağlama alındı. Başkalarına affedicilik, anlayış ve iyilik sunduğunda koşulsuz sevgi ile ödüllendiriliyorsun dedi size. Ve aşk kartımız diyor ki arkadaşlar, yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama olarak da ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı diyebilirmişsiniz. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım. 31 Ağustos haftası için benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Enerji durumlarınızda aldım, kabul ettim. Benden bireysel danışmanlık isterseniz arkadaşlar videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattına randevunuzu oluşturabilirsiniz. Ve tabii ki kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve o değerli yorumlarınızı bırakmayı tabii ki unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.